Köy evi içine girmezken özel sigorta şirketi onu yapar mı?
Neden yapmaması için herhangi bir neden yok.
Ama tabii şimdi köy deyince köyden köye de fark var. Kimi evler var, kimi köylerde evler var.
Tabii ki özellikle bazı tabii özellikle yazlık bölgelerindeki bazılarında durum o şekilde.
Villa gibiler. Ama belediye alanı içinde değil. Evet, yazlık bölgeler.
Peki hemen Ankara Hacı Dede Aslan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Buyurunuz. Sorunuzu alayım.
Günaydın efendim. Efendim ben mi konuşayım size, derdimi anlatayım da efendim. Benim 5 tane evim var çocuğumun falan. 20 senedir sigortalı. Anlıyorsunuz değil mi? Dinliyorsunuz.
Evet, dinliyoruz Hacı Bey, buyurun.
Ha. Ha.
Sizin 5 tane eviniz var, onu anladık.
Bundan 2 sene... Tamam, 2 sene önce bir deprem oldu burada. Hafif deprem, televizyonum, masam kırıldı, ödemediler. Az diye. Bundan 6-7 ay önce evime girdiler Şerefli Koçhisar'da. Ben kendim Ankara'da kalıyorum. Gittim, evimde 4 bin liralık zarar vardı. Onu da ödemediler. Ne yapmam lazım? Hep hem deprem sigortam var hem 5 tane evim sigortalı. Kendim yurt dışında kalıyorum. Yalnız evlerimi sigorta yaptırdım.
Evet.
Şimdi bana diyorlar ki
Zorunlu deprem sigortanız var.
var efendim.
Artı konut sigortanız var.
Hepsi var efendim.
İkisi de mi var?
Hepsi efendim. Hepsi full kaskol. Ayda senede 1-2 milyar para diyorum. Bana hiç para
Peki.
Hasarın içeriği nedir?
ödemediler. Bana şimdi diyorlar ki sen bile bir avukat diyorlar. Neden ben avukat tutuyorum? Ben avukat tutacağım. Niye sigorta yaptırdım ben anlamadım.
Tamam, çok dertlisiniz Hacı Bey, anladık. Şimdi sorunu iyi anlayalım diye deprem oldu. Ufak bir hasar gördü dediniz. Nasıl bir hasardı?
Ha tamam.
Herhalde İsmet Bey onun detayını...
Tamam.
Bina hasarı mı yoksa?
Bina hasarı mı oldu?
Hayır efendim, televizyon kırıldı, masa kırıldı, düşmüş. Bir de benim eşyamı çaldılar Şerefli Koçhisar'da evimde. Onu da ödemediler. Hiçbirini ödemediler. Bakmadılar bile.
Eşyayı çaldılar diyor galiba, değil mi?
Peki, çok dertlisiniz.
Evet, evet.
Ne yapmam lazım yani? 20 senedir de evim sigortalı, 5 tane evim sigortalı.
Yalnız Alev alma da çünkü Hacı Bey galiba zorunlu deprem...
Hacı Bey hatta kalın, Noyan Bey size bazı sorular soracak. Buyurun Noyan Bey.
Tamam efendim. Ben hattayım efendim. Tamam.
Hacı Bey, siz zorunlu deprem sigortasından mı bahsediyorsunuz?
Efendim.
Konuta yaptırdığınız paket poliçeden mi bahsediyorsunuz?
Efendim. Beni dinle. İsminiz ne efendim siz?
İkisini birden bahsediyorsunuz.
Bak ikisini birden bahsediyorum efendim.
İkisini birden yaptırdınız yani.
İkisini birden. İkisini birden 20 senedir efendim.
Peki.
Televizyon 20 senedir evim sigortalı hep.
Peki. Şimdi teşekkürler. Burada bir karışıklık var.
Ha, 20 senedir efendim.
Evet,
Karışıklığı var. Yani zorunlu deprem sigortasıyla paket poliçe,
Teşekkür ederiz Hacı Bey.
evet, evet.
hırsızlık falan var. Buyurun İsmet Bey.
Ben olayı çözmeye çalışayım. Siz de tavsiyelerde belki bulunabilirsiniz.
Hayır, estağfurullah.
Nereye müracaat etmesi gerekir konusunda.
Estağfurullah.
<laughs>
Tam anlayamadık galiba.
Avukatları hani hukuk yoluna gidecek herhalde Hacı Bey.
Evet. Şimdi zorunlu deprem sigortası sadece binayı sigortalıyor. Binaya gelecek hasarları sigortalıyor.
Ancak içindeki muhteviyat, ev eşyaları vesairenin ev paket dediğimiz poliçede olması gerekiyor. Ve zorunlu deprem sigortası adından da anlaşılabileceği gibi sadece deprem hasarlarını karşılıyor. Ancak burada Hacı Bey'in hasarlarına baktığımızda burada bir kısmı eşyalara gelen hasarlar var.
Televizyon düşmüş, eşyalarda hasar olmuş.
Dolayısıyla bu konut poliçesi dediğimiz, konut paket poliçesi dediğimiz bunların içinde ve hırsızlık olmuş vesaire olmuş. Bunlar da keza bu da hırsızlık riskidir. Bu da bu poliçelerin içinde olması gereken bir teminattır. Şimdi dolayısıyla bu Hacı Bey'in söz ettiği hasarlar zorunlu deprem sigortasının kapsamı alanında maalesef değiller. Şimdi bu böyle bir ihtilaf söz konusu diğer taraftan. Zorunlu deprem sigortası konusu olmamakla beraber Hacı Bey ne yapacak? Bir kendisi iddia ediyor bunun olması gerektiğini, avukatlarla vesaire de görüşmesini tavsiye ediyorlarmış. Bizim tavsiyemiz tahkim müessesesi var.
Sigorta Tahkim Komisyonu var. Sigorta Tahkim Komisyonu'na müracaat edebilir. Küçük hasarlar için Sigorta Tahkim Komisyonu daha çok devreye girip 2-3 ayda çözüp vatandaşların yani derdine derman oluyor.
Evet. Bence gayet başarılı bir şekilde
Nasıl başvuracak Noyan Bey oraya?
Şimdi ondan önce bir başka çok önemli bir soru var.
Hı hı.
Onu bir soralım da.
Peki.
Şimdi İsmet Bey hep yıllardır bir problemdir aslında, bir izleyicimiz sormuş. Diyor ki toprak tapusu yok. 2B arazileri veya hisseli tapusu var diyor. 2B arazileri
bizim kapsam alanımızda değil.
değil, evet, problem oldu.
Evet, değil. Evet.
Hisseli tapusu var. Bunlar özel sigorta harici DASK yapamıyor.
Evet.
Bunu vatandaşa açıklar mısınız diyor.
Dediğimiz gibi bizim şartımız neydi? Özel mülkiyete tabi olmasıdır. Dolayısıyla burada bunların 2B vesaire özel mülkiyet midir değil midir? Burada bir tartışma konusudur.
Tartışma konusu. Ama çok ciddi sayıda bir evden bahsediyoruz. 2B arazisinde olup da.
Maalesef İstanbul'da da bazı yerlerde karşılaşıyoruz.
Evet, evet.
Ancak özel mülkiyet olmadığı için biz bunları kapsam alanında tutuyoruz. Ama dediğimiz gibi bunlar kapsam alanında olması demek sigorta yaptırılamaz demek değil.
Yaptıramıyor.
Eğer ki bunlar mühendislik kurallarına göre uygun olarak inşa edilmişse özel şirketleri yaptırabilirler.
O zaman bunu söylerken şunu da açıklamamız gerekiyor bence izleyiciye, vatandaşa. Biz hep şunu diyoruz. İlla zorunlu deprem sigortasını yaptırmak, DASK'tan yaptırmak zorunda değilsiniz. Gidip özel sigortadan da alabilirsiniz. Bu hepsi için geçerli değil, değil mi İsmet Bey?
Değil.
Onu bir altını çizin çünkü önemli.
Evet, şimdi
Çünkü insanların büyük bir kısmı ya DASK'ı niye yaptırayım? Gideyim bir özel sigortaya, paket poliçe alırım. Depremi de içine koyarım, bu iş biter der.
değil. Aslında ilk soruya, Murat Bey'in ilk baştaki sorusuna geliyor. Belediye sınırları içindeki özel mülkiyete tabi bütün konutlar Bütün konutların deprem teminatının mutlaka ve mutlaka DASK kurumu tarafından alınması gerekiyor. Dolayısıyla DASK kurumunda herhangi bir sigorta şirketine giderlerse dahi onlar bu poliçeyi veremezler. Öncelikle DASK'ı sorduktan sonra sormaları gerekmektedir. Ancak diğer risklere, ev eşyaları vesaireye karşı özel şirketler, özel sigorta şirketlerinden yaptırabilirler.
Peki süremiz çok az kaldı. Hemen İzmir'e gidelim. Bayram Savaş, hoş geldiniz. Buyurun Bayram Bey.
İyi günler, kolay gelsin.
İyi günler. Teşekkürler. Buyurun.
Ya, daha önce sorulduysa kusura bakmayın, bir sorun var benim.
Buyurun, estağfurullah. Buyurun.
Biz DASK yaptırdık Devlet Bankası'na.
Evet.
DASK yaptırdığımız zaman bizim evimizin yaklaşık yarı değeri kadar bir DASK garantisi gösteriyorlar.
Evet.
Ya bu nasıl aşılabilir? Doğru olan bu mudur?
Hemen soralım.
Doğru olan budur ama tabii bunu da açıklamak gerekiyor. Şimdi daha önceki programlarda da biz bunu, hatta bir önceki programımızda açıklamaya çalıştık. Şimdi binanın bir satış bedeli var. Satın aldığımız, sattığımız bedeli var. Bir de binanın yeniden inşa edilmesi için gereken bir bedel var. Şimdi bizim DASK olarak sigorta sektörünün, sigorta sisteminin karşıladığı o binanın yeniden orada o maliyetlerle yeniden inşa edilmesidir. Zira satış fiyatına baktığımızda burada başka bir bedeller var. İşte burada arazi bedeli var. Burada çevre var, burada manzara var vesaire var. Dolayısıyla bunların hepsi binanın satış bedelini oluşturuyor. Ancak binamıza bir şey olduğunda bunlar zaten arsa sizin duruyor. Bölge sizin duruyor, manzara vesaire duruyor. Dolayısıyla buradaki alınması DASK'ta ve sigorta sisteminde alınması gereken binanın yeniden inşa maliyetidir ve bunun da diğerinden daha düşük olması doğaldır.
İsmet Bey, bir soru var. Bu da genel herkesi ilgilendiren bir konudur. Diyor ki 2007 yılında TOKİ'den ev aldım. Daha sonra borcumun tamamını kapattım fakat tapumu alamadım. Alamadığım için de DASK'ı yaptıramıyorum.
Tapusunu alamadığı için bir sıkıntı yok. Poliçesini yaptırabilir. Ancak tabii burada şeyi tam anlayamıyoruz. TOKİ mülkiyeti devretti mi, devretmedi.
Devretmiyor.
Devrettiyse zaten yaptırabilmesi gerekir. Bu konuda da tapusunu alabiliyor olması gerekiyor. Dolayısıyla burada bizim şu anda verebileceğimiz bir cevap yok. Kime ait görünüyorsa tapu, daha doğrusu sigortalanabilir menfaat dediğimiz mülkiyet <clears throat> kimde ise onun mutlaka o poliçeyi yaptırıyor olması gerekir.
Peki o onları borcu bitirmemiş olsaydı, her ay ödenseydi, tapu da geçmiyor çünkü biliyorsunuz. Birçok bu şekilde TOKİ sahibi ev var.
Evet. Evet.
O zaman da yaptıramıyor mu? TOKİ mi yaptırması gerekiyor?
TOKİ'nin yaptırması gerekiyor. Dolayısıyla aralarındaki anlaşmaya bağlı.
Biri anlaşmalarında kimin yaptıracağı poliçeyi kimin yaptıracağı yazıyordur.
Hazır. Peki.
Evet, sorular tabii yığıldı İsmet Bey. Sizi bulmuşken izleyicilerimiz çok sayıda soru iletiyorlar ama ne yazık ki bu haftalık süremizin sonuna geldik. Sevgili izleyiciler, program boyunca bize ilettiğiniz tüm soruları hafta içi DASK'tan uzmanlar sizi arayıp cevaplandırıyorlar. Hafta boyu DASK Çağrı Merkezi'nden sorularınızı sormaya devam edebilirsiniz. Aynı zamanda www.facebook.com/dask adresinden de sorularınızı iletmeye devam edebilirsiniz. İsmet Bey çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Noyan Bey, haftaya tekrar beraberiz.
Teşekkürler. İnşallah.
Görüşmek üzere şimdiden.
İnşallah.
Sevgili izleyiciler, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Haftaya aynı saatte sorularınızı cevaplandırmaya devam edeceğiz. Bekliyoruz.